Alfa Romeo Gebze Efsane Plaza'dan herkese merhabalar. Satış danışmanı Sude ben. Bugün sizlerle Alp Dağları'ndaki en yüksek, en tehlikeli 24 kilometre uzunluğunda 48 adet virajı olan, adını Stelvio geçidinden alan aracımızı anlatacağım. Performansınızı arttırmak için tasarlanan 280 beygir gücüne sahip, 2 motor, 400 Nm torka sahip, benzinli 8 ileri ZF otomatik şanzımanla birleştirilmiş, tamamen alüminyumdan yapılmış yüksek performanslı bir motor yelpazesine sahiptir. Stelvio'nun sportifliğini öne çıkaran benzersiz V ön ızgarası, Full LED Adaptive Matrix farlar, İkonik tasarımı olan arka farlar, 20 inç alaşımlı jantlar ile Stelvio dinamik tasarımını ön plana çıkarıyor. Premium kaliteli kaplamalar ve kullanışlı bölmeler ile orta konsol, 14 hoparlörlü Harman Kardon ses sistemi, 12.3 inç tam dijital gösterge paneli, relax, gelişmiş ve geleneksel olarak 3 farklı görüntüleme seçeneğiyle yapılandırılabilir. Etkileşimli arayüze sahip 8.8 inç çoklu dokunmatik ekran ile konforlu bir sürüş deneyimi sağlar. Stelvio, kontrol ve sıra dışı sürüş keyfi sağlamak için aracın çevresini akıllıca izleyen sistemlerle donatılmıştır. Alfa Romeo Stelvio, mükemmel ağırlık dağılımı, çevikliği ve hafifliği sayesinde sizi sürüş keyfinin doruklarına taşır. Siz değerli müşterilerimiz de Stelvio aracımızı daha yakından incelemek ve Ekim ayına özel kampanyalardan faydalanmak için Gebze'de bulunan efsane showroomlarımıza bekleriz. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.